Nisan. Nisan sen ne yapıyorsun orada?
Ben başımızı açıyorum.
Nisancığım.
Elimi de çok.
Nisan şu an dışı, yani koronavirüs var değil mi?
Evet, elimizi
Kor- koronavirüs olduğu için biz dışarıdan eve geldiğimizde ne yapıyoruz?
elimizi yıkıyorum.
Elimizi yıkıyoruz. O zaman gel bakalım yıkayalım. Ellerimizi nasıl yıkıyoruz gösterelim. Gel bakalım. Evet, iyice şimdi köpüklüyoruz arkadaşlar. Nisan böyle parmaklarının arasına da yapacaksın böyle böyle. Evet, parmakların arasına da yap. Aferin, çok güzel. Aferin Nisan. Eğer bu şekilde ellerini güzelce köpüklersen o zaman koronavirüs hiç bize gelmez. Bize de bulaşmaz, bizi hasta etmez. O zaman biz hasta olmazsak da sürekli oyun oynayabiliriz. Evet, şimdi köpükledik. Suyumuzu aç bakalım durula. Evet, aferin Nisan. Ha, Nisan vallahi yüzünü de yıkıyor. Bravo Nisan'a. Şuradan aynadan bakayım ne yapıyor. Bakayım bakalım. Nisan'cığım aferin sana. Ama suyu çok açıyorsun. Sanki birazcık suyu israf ediyoruz. Aa! Tamam, Nisan kapattı. Tamam, şimdi ellerini de hemen sil havluya. Aferin. Nisan görev tamamlandı mı? Görev tamamlandı. Bay bay yapıyoruz. Ay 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 düşme. Bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay yap arkadaşlarına. Annem, annem yeter köpükledik, hadi bay bay.